İstihbaratçıların kendilerine taktıkları kod isimlerin gerçek sahipleriyle kaideyi bozmayacak şekilde illaki bir yerde tanıştıklarını biliyor muydunuz? Türkiye'nin istihbarat ve güvenlik kurumları arasında rekabet ve mücadelelerin en yoğun yaşandığı doksanlı yıllarda bu kaideyi doğrulayan birçok örnek vardır. Bu duruma örnek verecek olursak Mehmet Özbay kod ismiyle gezen Abdullah Çatlı aslen Urfalı olan Mehmet Özbay'la tanışmaktadır. Genellikle Yeşil kod adıyla tanınan ama Ahmet Demir ismini de kullanan Mahmutyıldırım, eski Emniyet Müdürü Ahmet Demir ile çok yakın ilişki içerisindeydiler. Bunların yanı sıra haberli ya da habersiz birbiriyle aynı ismi taşıyan ve kullanan derin devletin başrol isimleri de olmuştur. Karşımıza sık sık çıkan kod isimlerden biri ise Atilla'dır. Atilla kod ismini kullanan isimlerden biri Oral Çelik'tir. Abdi İpekçi cinayeti ve Papa suikastinde de adı geçen Çelik'in İsviçre Adli ve Polis Departmanı'nın hazırladığı rapora göre Atilla kod adını kullandığı bilinmektedir. bin dokuz yüz seksenli yıllarda Abdullah Çatlı ile birlikte MİT'in koordine ettiği bazı operasyonlara katılmıştır. Atilla kod adının da o dönem MİT tarafından ona verildiği iddialar arasındadır. Bu kod adı kullanan başka bir isim ise kaçakçı Abuzer Uğurlu'dur. MİT'in yararlanmak için kullandığı Abuzer Uğurlu'ya Yeşil Kod adını da verdiği bilinmektedir. Ama Uğurlu yurt dışlarında Atilla Osmanoğlu ismiyle bilinmektedir. Abuzer Uğurlu'nun yanı sıra yine Papa suikastinde de adı geçen kaçakçı Bekir Çeleng'e de Atilla kod adı verilmiştir. Alaaddin Çakıcı'nın kod adının da Atilla olduğunu söylememe gerek yok. Anlayacağınız üzere derin devletin en ünlü kod adlarından biri Atilla iken diğeri hiç şüphesiz Yeşil'dir. Yeşil kod adlı Mahmutyıldırım, Alaaddin kod adlı Alaaddin Çakıcı ve Mehmet Özbay kimliğini taşıyan Abdullah Çatlı. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda bu üç şahıs istihbarat yöneticilerinden ya da görevlisinden daha ziyade devlet görevlisi olarak algılanmışlardır. bin dokuz yüz seksen yedi yılında dönemin İstihbarat İstanbul Bölge Başkanı Osman Nuri Gündeş, Çakıcı'nın yurt dışı faaliyetlerinde kullanılabileceği yönündeki resmi tavsiye mektubunu yazmıştı. Yazının altında ise Şenkal Atasagun'un imzası vardı. Teşkilat bin dokuz yüz seksen yedi yılında Çakıcı ile bir görüşme yaparak görev teklifinde bulundu. Çakıcı'nın görevi kabul etmesi üzerine yemin belgesi imzalatıldı ve yurt dışı faaliyetlerinde kullanılması planlanan Çakıcı'ya dört haftalık bir eğitim verildi. Eğitimi biten Çakıcı'ya illegal yollarla elde edilen pasaport ve belgeler verildi ve bu belgelerle operasyonel çalışmalar için yurt dışına gönderildi. Çakıcı seksen yedi yılında Yavuz Ataç ve Tarık Ümit'in de dahil olduğu bir operasyon ile Avrupa'ya gitti. Avrupa'ya giden Çakıcı operasyonda başarısız oldu çünkü Çakıcı'nın operasyon için gideceği o bölgenin güvenlik güçlerine bildirilmişti. Riske giren operasyon sonucunda operasyon iptal edildi ve Çakıcı on gün sonra memlekete döndü. on yıl sonra Çakıcı tekrar MİT'le çalışmaya başladı ve Çakıcı'ya yine yurt dışı görevi verildi. Operasyonların verildiği bu dönemde Çakıcı Avrupa'da firari bir durumdaydı. İstanbul ve Ankara'dan gönderilen MİT görevlileri Avrupa'nın bir ülkesinde Çakıcı ile buluştu. Yavuz Ataç'ın koordine ettiği suikast operasyonunun merkezinde derin devletin yengesi olan N G isimli bir kadın vardı. Ama bu operasyonda başarılı olamadı. Yavuz Ataç o dönemde Çakıcı'ya kırmızı yani diplomatik pasaport temin etti. Susurluk kazasından sonra bin dokuz yüz doksan yedide Pekin'e idari ateşe olarak gönderilen Yavuz Ataç'ın pasaportu Çakıcı'ya temin ettiği, Çakıcı yakalandığında üzerinden çıkan kırmızı pasaport ile tescillenmiş oldu. Bu durum üzerine Ataç geri çağrıldı ve yirmi yedi Eylül doksan sekiz yılında MİT'e emekli olmak için dilekçe verdi. Aynı zamanda Ataç hakkında Çakıcı'nın yurt dışına kaçmasına yardım etmesi gerekçesiyle de soruşturma açıldı. iki bin yedi yılında Ataç'ın verdiği bir röportajda Çakıcı ile görüşmesinin tek başına aldığı bir karar olmadığı, özellikle Çakıcı yurt dışındayken yabancı istihbarat örgütleri tarafından yakalanıp konuşturulma ihtimalinden çekindiğini dile getirdiği belirtildi. Ancak Çakıcı Avusturya ve Fransa'daki soruşturmalarının hiçbirinde MİT ile ilişkisine dair bilgi vermedi. Bir buçuk yıl hapis yatan Çakıcı, Fransız istihbaratı tarafından sorgulandığında dahi devlet için yürüttüğü faaliyetlerden söz etmedi. Söz konusu dönemde Mehmet Eymür, Şenkal Atasagun ve Yavuz Ataç arasında çıkan MİT içi çekişmelerin yanı sıra emniyet ile MİT arasında da çekişmeler vardı. Özellikle Mehmet Ağar ve Mehmet Eymür isimlerinin aralarındaki çekişme o kadar büyük bir boyuta ulaştı ki her biri kendi adamlarını kullanarak birbiriyle mücadele etmekteydi. Bu mücadelelerde haliyle her yönden kurum ve kuruluşlara zarar vermekteydi. Şimdi gelelim bin dokuz yüz doksan yıllarının bir diğer efsane ismine ve yapılan faaliyetler sonucunda çıkan karışıklıklara. Derin devletin gladyatörü olan Yeşil Kod adlı Mahmutyıldırım bin dokuz yüz yetmiş üç yılında MİT ile çalışmaya başladı. Daha önceleri jandarma ile çalışmaktaydı. Yeşil'in verdiği bilgileri değerlendirmekte güçlük çeken jandarma Yeşil'i MİT'e devretti. seksen dokuz yılına geldiğimizde ise MİT ile bağını koparan Yeşil bu sefer jitem ile çalışmaya başladı. Fakat burada da çok uzun durmayan Yeşil doksan yılında tekrar MİT'e döndü. Yeşil MİT'te sonradan kaldırılan kontra terör merkezine bağlı olarak çalıştı. doksan altı yılında dönemin başbakanı Tansu Çiller'in onayı ile MİT içinde Köksal Sönmez'in müsteşar olduğu kontra terör birimi kurulmuştu. Köksal Sönmez'in döneminde saha operasyonlarının önemi arttı. Fakat kurulan bu yeni birim Mehmet Eymür ve Şenkal Atasagun gibi üst düzey yöneticilerin aralarındaki çekişmelerden dolayı feshedildi. Susurluk kazasının meydana gelmesinden sonra birçok önemli bilginin basına sızdığını biliyoruz. Mehmet Eymür'ün kaleme aldığı ikinci MİT raporunun nasıl olduğu bilinmez ama o da basına sızdırılmıştı. doksan yedi yılında Atasagun, Emre Taner ve Eymür gibi isimler yurt dışında görevlere atandılar. Yapılan bu atanmaların ardından Başbakanlığa Mesut Yılmaz'ın geldiği dönemde Şenkal Atasagun müsteşar olarak geri geldi. Atasagun'un müsteşarlığa getirilmesiyle Mehmet Eymür'ün çevresindeki çember iyice daraldı. doksan sekiz yılında Eymür Şeker Fabrikaları Müdürlüğü'ne atanınca ikinci kez MİT'ten ayrılmış oldu. altmış beş yılından doksanlı yıllara kadar ulusal istihbarat ağının tek temsilcisi olan MİT, doksanlı yıllara geldiğinde ise devlet yararına faaliyetler göstermekten çok adam kaçırma, suikast gibi faaliyetlerle anılmaya başlandı. Emniyet İstihbarat Birimi doksanlı yıllarda P K K ile mücadele açısından daha da güçlendirildi. Daha fazla bilgiye sahip olmak için telefon dinleme dahil pek çok istihbari faaliyetlerde bulundu. Mehmet Ağar ve Mehmet Eymür arasındaki çekişme sadece kişisel değildi. Emniyet ve MİT arasındaki mücadeleden de kaynaklanmaktaydı. Emniyet İstihbarat bin dokuz yüz seksenli yıllarda Turgut Özal'ın sayesinde büyük ölçüde gelişme kaydetmişti. Özal'ın öncülüğünü yaptığı devletin sivil kanadı tamamen asker kontrolünde olan MİT'e alternatif olarak P K K'ya karşı kullanılmak ve pasif durumda olan istihbarat biriminin aktifleştirilmesi demekti. Emniyet ile Teknik İzleme Birimi Diyarbakır'da bin dokuz yüz seksen dörtte kuruldu. Farkındaysanız İstanbul ya da Ankara değil, P K K'nın o dönemde göbeği olan Diyarbakır'da kurulmuştu. Diyarbakır'daki şubenin başına olaylı istihbaratçı olarak bilinen Hanefi Avcı getirildi. Bir diğer istihbarat birimi olan jitem o dönemlerde kurulmuştu. JITEM'in içinde ise Cemersever gibi askerler tarafından kontra gerilla operasyonlar yapılmaktaydı. MİT ise bin dokuz yüz seksen yıllarının sonuna kadar kontra terör faaliyetlerinin dışında kaldı. seksen yedi yılında Yavuz Ataç ve Korkut Eken gibi özel harp subaylarının MİT'e geçmesiyle MİT tarihinde terörle mücadele kapsamında yepyeni bir sayfa açılmıştı. doksanlı yıllarda bahsettiğimiz emniyet ve MİT arasındaki çekişme özellikle de Susurluk kazasından sonra arttı. bin dokuz yüz doksan yedi yılında dönemin Emniyet İstihbarat Daire Başkan Yardımcısı Hanefi Avcı, Susurluk Araştırma Komisyonu'na medyanın da çok ilgisini çeken bir açıklama yaptı. O açıklamada devletin içinde MİT, jitem ve emniyete bağlı örgütlenmeler var demişti. Bununla da yetinmeyen Avcı, bu örgütlenmeler devletin yararından çok kişisel çıkarlar ve hizip çıkarlar için birbirleriyle mücadele etmektedirler dedi. Hanefi Avcı'nın bu açıklamalarından sonra ardı ardına istifalar geldi.
Ordu ve MİT'te mecburi istifalara yol açan bu açıklamalar sonucunda dönemin İçişleri Bakanı Mehmet Ağar bile istifa etmişti. İçişleri Bakanlığı'ndan istifa eden Mehmet Ağar olsun, şimdinin İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener olsun yapılan bu açıklamalardan oldukça rahatsızdı. Akşener dönemin Emniyet Genel Müdürlüğü İstihbarat Daire Başkanı Emin Arslan'ı aradı ve yardımcına sahip olamadın. Genel Başkanımız Tansu Çiller ve eşi hakkında çıkan haberleri tekzip etmesi gerekiyor. Eğer kendisine ait olmadığını söylediği ifadeleri tekzip etmezse tazminatla muhatap olacaktır dedi. Ama Hanefi Avcı, Susurluk Komisyonu'nda verdiğim ifadelerin arkasındayım ama abartılan haberlerle alakam yok diyerek bir yazı yazdı. Konumuza geri dönecek olursak Mehmet Eymür ve Mehmet Ağar arasındaki çıkan çekişmenin sebeplerinden biri de Tarık Ümit cinayetiydi. Yıllarca devlet kurumlarında çalışmış olan Ümit iki Mart bin dokuz yüz doksan beş yılında emniyet yakınlarında kayboldu ve bir daha asla izine rastlanılamadı. Mehmet Eymür, Tarık Ümit'in kaçırılmasından Mehmet Ağar'ı sorumlu tuttu. Hatta Eymür'e göre Ümit'in kaçırılması emniyete yakın çete oluşumlarına mensup polisler tarafından yapılmıştı. İşte Eymür'ün bu düşüncesi MİT ile emniyet arasındaki ipleri kopma noktasına getirdi. Milli istihbaratımızın tarihi incelendiğinde ortaya çıkan ana fikirlerden biri dış tehditlerin yanı sıra içe dönük tehditler konusunda maalesef yeterli şeyi yapamamış olması. Elbette ki başarısının olduğu kadar her kurum ve kuruluşta başarısızlık da vardır. Türkiye uzun yıllardan beri görüş alanının dışında kalan dış tehditlerle mücadele etmekte. Fakat dış tehditlerin algılanması için ilk olarak iç tehditlerin arkasındaki güçlerin doğru yorumlanması gerekir. Bilginin doğrusuna ulaşmadan, analizi derinlemesine yapmadan dış tehditlerden kurtulamayız. Hepimiz devletimizi korumaya çalışırken bazen aramızda çürük elmalar olacaktır. Önemli olan kendi çıkarları doğrultusunda hareket eden bu çürük elmaları kasadan temizlemektir.